Net bir bilgi, daha net bir bilgi olmaz. Net de bir bilgi aldım. Kesinlikle satmak istemiyorlar. Kesinlikle satmak istemiyorlar. Ne Abdullah Kavukçu tarafı ki ikna etmeye de çalışıyorlarmış kulüp içinde. Ne Dursun Özbek tarafı. Dursun Özbek biraz daha kötü polis rolünü almış anladığım kadarıyla. Kesinlikle satmayın diye. Yöneticiler de bir nebze Barış'ı hoş tutmaya çalışıyor ama Barış'ı hoş tutmanın da bir seviyesi var. Yani 1 milyon eurodan 5 milyon euroya kontrat öneriliyorsun ki 5 milyon bayağı sağlam bir kontrat. Özür dilerim. Senin Avrupa transferinin önünü de kapatacak bir fiyat. Ben olsam istemem. Nereden biliyorsun seneye de Suudi Arabistan'a gidip gitmeyi isteyip istemeyeceğini? Ya ha 3,5, ha 3,5 almışsın, ha 5 almışsın. Yani bu Galatasaray'dan Suudi Arabistan kontrat istemek bence saygısızlık zaten. Bunu hiç kabul edebilir bulmuyorum. Hiç kabul edebilir bulmuyorum. Hani 8 isterim falan. Baba yani Neom'dan 10, Galatasaray'dan 8 mi? Bu mu gerçekten? Senin gelişiminde bu kadar emek sahibi bir kulübe. Hiç hiç katılmadığım bir konu. Ha, temelde bu arada bir maddi kafa karışıklığı var. Yoksa Galatasaray'da oynamaktan yüksünen bir oyuncu değil. Beni mutlaka gönderin diyen bir oyuncu değil. Ya böyle bir teklif var. Ben iyi bir para gitmek istiyorum. Bunu bir nebze anlayışla karşılayabilirim. Ama Galatasaray bu düzeltmeyi yapmamış olsaydı. Tamam derdim. Yani Barış'ta haklı bir zam yapılması doğal derdim. Ama bu noktada yani olayların silsilesini de size daha önce de bilinmeyen bir şey de anlattım az önce. Baba 45'e imza atmışsın, adam sana jest yapıp 90 yapmış. Sen diyorsun ki 90 yetmez, ben 250 istiyorum. Yok ya, böyle de bir şey değil yani.